Evet arkadaşlar, daha önce kaldırıma uzak olduğumuzda, yani sarı çizgiye tekerlekler oturmadığında nasıl olduğunu, nasıl yapmamız gerektiğini anlatmıştık. Şimdi de kaldırıma çok yakın kalırsak ne yapmamız gerektiğini anlatacağız. Bir numaralı dubaya doğru kontrollü bir şekilde yaklaşarak biz devam ediyoruz. Evet. Yine dubaya yakın ve düz olursak bizim için o kadar iyi. Düz bir şekilde durduk. Geri vitesimizi attık ve düz bir şekilde geri gelirken düz bir şekilde geri gelirken paralele dubayı aldık, durduk ve yavaş yavaş geri geliyoruz. Ne demiştik? Sağ aynamızı kaldırım ve sarı çizgiyi görecek şekilde indiriyoruz. Sol aynamızdan kontrol ederek geliyoruz. Burada ne demiştik? İkinci dubayı tam gördüğümüzde duracaktık ama biz biraz daha içeri alacağız. Gel Emre, biraz daha içeri. Gel, durdu. Şimdi buradan bakıyoruz. Gördüğümüz gibi kaldırıma çok yakın. Tam sol kırdık, geri geliyoruz. Gelebildiğimiz kadar geldik, durduk. Çünkü artık geriye gitmeye yerimiz yok. Birinci vitesimizi alıyoruz. Tam sol kırıyoruz. Pardon, sağ sağ sağ. Evet, tam sağ kırdık. Yavaş yavaş ön dubaya çarpmayacak şekilde ileri gittik ve durduk. Şimdi tekrar tam sol kırarak geri vitesimizi atıyoruz ve sağ aynamızdan bakarak paralel oluncaya kadar yavaş yavaş geliyoruz. Evet. Ve paralelliğimizi sağladık. Durduk. Sol sinyalimizi veriyoruz. Birinci vitesi alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Video çekmekte yardımcı olan arkadaşım Emre'ye teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.